Arkadaşlar Küçük Cambaz Part 2.
Bak.
Karşıdaki çocuklarla anlaştık. Onların uçurtmasıyla tıraşa gireceğiz. Onlar biraz şerefsiz. Uçurtmasını yakalarsa kıracağım. Ondan sonra ağlayacaklar, başıma bela olacaklar ama yapacak bir şey yok.
Verdi.
Hadi.
Uçtu kamera niye net gözükmüyor ben anlamadım.
Verdi verdi.
Yanlar.
Bakın Mahmut net gözüküyor mu? Küçük Cambaz ve Haciko. Junior Ramo piyasada yok. Ne zaman gelse kuş kaçtı onun yüzünden. Bunlar arkadaşlar çok korkak ya.
Ne geliyor ha? Kurnazlık yapıyor.
O bana üstten gitsin onun gövdesini oraya.
Bunlar çok korkak valla. Bak o kadar mesafe var. İp verdirin, ip verdirin kardeş, çekmeyin ya.
Yanlar.
Arkadaşlar şurada yemek tabağı olur ya hani mevlüt falan dağıtırlar. Onunla uçurtma yapmışlar ya. Onunla uçurtma yapmışlar ya. İki tane de poşet bağlamışlar kuyruğuna. Allah Allah. Adana'da sıradan bir gün. Bunlar uçurtmaya gitmiyor. Mahmut sen şuradakine gir, şuradakine. Boş ver onları ya. Onlar boş ya. Şu şeye gir.
Ha.
Ferdi'nin arkasındakine gir.
Verdir Mahmut.
Şuna gir.
Verdir kardeş.
Hı.
Ya gelecek ya gidecek.
Adam alsın en azından. Sizin uçurtmanızdan da kurtulmuş olurum. Hadi. Hı. Girdin mi?
O mesafe. Baba şu kırmızıya gidelim kırmızıya.
Ben bu kameradan baktığım için görmüyorum fazla net.
Siyah kırmızı.
Oha.
Ha, siyah kırmızıya gir. Bir tane daha geldi arkadaşlar. Bu sefer onlara nina yapacağız. Ya onlar bize ya biz onlara.
Evet.
Etinden korkanın kemiğini ha. Bu arada video izlerken beğenip abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Ne kadar beğeni o kadar video. Mahmut nereye verdirdin lan? Cehennemin dibine yolladın uçurtmayı. Kamera bile yetişmiyor oraya. Arkadaşlar böyle yakın mesafe olduğuna bakmayın. Ben yakınlaştırmışım. Zoom yapmışım. Bayağı uzakta yani. O çocuk bizden kaçıyor ha. Mahmut nerede?
Benim olduğumu biliyorlar.
Sen olduğunu biliyorlar.
Mahmut sihir gibi kaçın.
Mahmut. Bayağı mesafe var ya. Gir gir hızlı gir hızlı gir ki videomuz bize yetişsin kardeş ya.
Ha gir Mahmut gir verdir.
Ha ha. Uçurtma sanki yanlamıyor bu tarafa Mahmut.
Yanmıyor, yanlamıyor değil.
Adam bizden kaçıyor.
Korkuyor korkuyorlar.
Lan nereye kaçıyorsun lan sen? Nereye kaçıyorsun lan? Bir video çekeceğiz lan kardeş.
Aa işi geliyor sanki.
Bak. O bizi havada yakalar ha.
O alır lan.
O bizi havada yakalar. Eşek kaçıyor.
Havada alır ha beni.
Ha.
Mahmut.
Yakın mesafe ipini tutsa çekse danki gibi. Hı. Altına gir. Altına gir.
Lan damına kadar geldik, damına kadar. Artık gel.
Mahmut'un yanlatmasına bakın arkadaşlar.
Ay. Okey, içindeyim ha.
Mahmut gir.
Ha girdi ipinde.
Çıktı. Verdi.
Mahmut cebelleşiyor bir saat baba. Sağ sol sağ sol sağ sol.
Okey.
Bak şu bizim uçurtmamız arkadaşlar. Böyle videoda gösterelim anlayın. Yani Mahmut 2 saat takla atıyor. Ortadaki bizim.
Ben takla attırmıyorum, uçmayı kendisi takla atıyor ya.
Ha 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 gir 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 gir. Gir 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 gir. Gir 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 girdin. Girdim Mahmut. Çek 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 çek. Yakala.
Girdi mi?
Ha.
Çıktı. Kuyruğundan yakalasa da olur ha. Mahmut sende iş yok ya. Eski cambaz olsaydı var ya şimdi o uçurtmaları parçalamıştı. Aslında diğer videoda uçurtmalara jilet takacağız. Havadaki uçurtmalara teker teker vurup vurup kaçacağız. Hangi?
Ama şahım o öyle dedikten sonra da olur yine.
Ha. Aferin. Aferin. İşte böyle olacaksın ha. Gir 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 gir. Çocuk da kaçıyor ya. Hiç zevkli değil ya bu çocuk.
Mahmut hadi şimdi yanlat. Şimdi yanlat üstten.
Ha, üstten yanlat, üstten yanlat.
Üstten yanlat Mahmut.
Yanlat, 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 yanlat.
Yanlat Mahmut da. Gel gel. Küçük cambazın kardeşi.
Bak çocuk da cebeleşiyor artık. Baktı olacağı gibi de dedim ama.
Aşağı atayım seni.
Bu çocukta da fıs. Bu çocuk da fıs. Mahmut da fıs fıs fıs. İkisi de fıs. Mahmut, ne düşünüyorsunuz beyefendi?
Abi. Abi ben kaçmıyorum ki, şöyle kaçıyor.
Küçük cambazın kardeşi de bize aşağıdan laf yetiştiriyor.
Çocuk kaçıyor da kardeşim sen cebelleşmiyorsun ki.
Baba.
Bak bu sefer olur. Bu sefer çocuk senden kaçmıyor bak. Çocuk kendi haline bırakmışlar diyor, ben uğraşmayayım enesi. Kuyruğundan da yakalayamıyorum ki kardeş.
Kendi haline bırakmamış.
Vallahi arkadaşlar sırf video çıksın diye cebelleşiyoruz ama işte. Ha bu sefer oldu. Bu sefer oldu.
Mahmut çek. Mahmut yapma kardeş.
Hıt kuyruğun. Lan niye kaçıyor lan bu kasmaklı?
Çekeydin ya orada. Çekeydin bıraksaydın.
Çocuk bile alçalttı uçurtmasını.
Lan! Lan!
Vallahi boş abi, alçaltsa da boş yani ha.
O alçalttı sırf uçurtmayı yakalamak için şerefsiz. Arkadaşlar evlerin arasında mesafe kalmadı bak.
O da sanıyor işte.
Bak şuradaki çocuk da bizim ipi yakalamaya çalışıyor herhalde.
Şu kırmızılı.
O kırmızılıya bir tane şaplak geçirelim, kendine gelecek. <laughs> Lan! İn aşağı!
Lan!
Lan!
Bozucu İn aşağı in, oradan düşme, in aşağı.
Yavuz!
İn aşağı lan!
Hayır şu aşağı ölecek şimdi.
Yavşak seni. Bu çocuk efendi ama arkadaşlar ben seviyorum bu çocuğu. Aa bak girdi, Allah'ıma girdi.
Aha.
Girdi. Vallahi girdi arkadaşlar. Girdik vallahi. Allah Allah Allah.
Çek çek çek. Çek baba, çeksene kardeş, çek.
Yakaladı. Aa bizim uçurtma gitti. Uçurtma gitti.
Lan bırakma ha.
Lan çekiş at, çekiş at. Çekiş at, çekiş at, çekiş at.
Bizim uçuna düşmesin, çek ya.
Çekiş at lan.
Arkadaşlar.
Çekiş at. Çekiş at lan.
Ha gitti.
Koptu. Çek çek çek, koptu oradan.
Koptu mu onlar ki?
He.
Aa lan koptu lan lan.
Bırak bırak bana bırak.
Arkadaşlar yakaladı da ama uçurtma yetişmiyor.
Çek çek çek. Bırak bırak.
Aslan! Çek çek çek.
Çek lan. Çek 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 çek. Çek baba çek çek. Çek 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 çek.
Ha bırak.
Helal olsun Mahmut.
Çek lan çek.
Aa takıldı.
Çek tamam.
Buraya takıldı.
Lan.
Vallahi arkadaşlar koparttık ama takılan yere bakın. Adamlardan. <laughs>
Aha. Aşağı gitti.
Koş koş yok git getir gel iki.
Koş lan koş.
Şöyle git hacı.
Vallahi arkadaşlar yakaladık çocuğun evi oradan damın dibinden koparttı uçurtmayı. Çekme çekme hacı. Bu çocuğun ismi neydi lan?
<laughs> Lan damın içine sana
Adamsın. İşte bu video olur kardeş, bu video olur.
Böyle video olur işte.
Ama sonuna kadar izlemişlerse.
Lan! Yavuz! O kim?
Arkadaşlar lan. Vallahi bize bir video çıktı arkadaşlar.
Ama az damın içine çıkartıyor.
Zevkli oldu ha. Son dakikalar zevkli oldu vallahi. Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Takibe devam. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. İpimiz de böyle şekilde pert olmuş ki. Uçurtmamız da gitti ki.
Yavuz elleme. Bırak ipi.
Görüşmek üzere arkadaşlar.